Tarih Hocam kanalından herkese merhabalar sevgili gençler. Ben Tarih Öğretmeni Osman Aksu. Haydi bakalım bomba gibi bir A Y T denemesi sizlerle. Umarım S O S birde de S O S ikide de herkes full çeker arkadaşlarım. Paraf Yayınları'nın A Y T denemesi gelsin diyelim. Gelsin bakalım S O S bir. S O S birin birinci sorusu gelsin. Evet. yirmi beşinci sorumuz. Bu durum aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olduğu savunulabilir diyor. Bir, bakalım İslamiyet'in Mısır, Filistin, Mezopotamya ve İran'a yayılmasıyla toplumda sosyal münasebetler artarak ticaret ve idare düzeni yeni bir hal almıştır. Müslümanlığı kabul eden kişilerin sorunlarını İslam prensiplerine göre çözmek için alimler çeşitli içtihatlarda bulunmuşlardır. Yani görüşlerde bulunmuşlardır. E bu neye neden olacaktır? Birçok farklı kültürün, farklı ekolün, farklı medeniyetin ortaya çıkmasına neden olacaktır. Cevap size gülümsüyor. A şıkkına baktığımızda İslam kültür ve medeniyetinde farklı ekollerin ortaya çıkmasına neden olacaktır. Cevabımız Adana arkadaşlarım. Güzel bir soruydu. Evet. yirmi altıncı soru gelsin bakalım S O S birde. Bakın gerçekten de bilgi yüklü bir soru daha. Persleri önce Granikos yani Biga çayı kıyısında, ardından da İsos'ta yani İskenderun ve son olarak milattan önce üç yüz otuz birde Dicle Nehri kıyısındaki Gaugamela yani Erbil'de yenilgiye uğratan ilk çağ hükümdarı hangisidir? Biliyorsunuz Persleri üç kere yenerek Persleri ortadan kaldıran o büyük adam, adının, lakabının hakkını veren Büyük İskender'dir değil mi? Makedonya Kralı Büyük İskender'dir. Cevabımız Edirne arkadaşlarım. Evet, yani adam milattan önce üç yüz otuz dörtte Asya seferine bir çıkıyor. Anadolu, İran, Suriye, Mısır, Azerbaycan, Hindistan'a kadar gidiyor değil mi? Ve hakikaten de tarihin büyük ünvanını verdiği ender insanlardan biridir Büyük İskender. Evet. Gelsin bakalım yirmi yedinci sorumuz. Yazmış olduğu eserin özelliği de düşünüldüğünde yukarıdaki sözlerin aşağıdaki Türk İslam yazarlarından hangisine ait olduğu söylenebilir. Bakalım. Kendim Türklerin en düzgün konuşanlarından, en açık anlatanlarından, en doğru anlayanlarından, soy ve sopça en ileri bulunanlarından, en iyi kargı kullanan savaşçılarından olarak Türklerin hemen bütün beldelerini, çöllerini boydan boya dolaştım. Türk'ün, Türkmen'in, Oğuz'un, Çiğil'in, Yağman'ın, Kırgız'ın dillerini, kafiyelerini öğrenip faydalandım. O kadar ki her Türk taifesinin dilini en iyi şekilde öğrenmiş oldum. Bakın yukarıdaki bilgilere bakarsak bu adamcağız birçok yeri gezmiş, birçok dili, lehçeyi öğrenmiş. Ya bu adam olsa olsa Kaşgarlı Mahmut'tur değil mi? Çünkü Kaşgarlı Mahmut Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserinde beş bin tane kelimeye Türkçe karşılık vermiş ve Divan-ı Lügat-ı Türk'ü Araplara Türkçeyi öğretmek ve Türkçenin Arapçadan üstün olduğunu göstermek amacıyla yazmıştır. Bu eser Türkçenin ilk dil bilgisi kitabıdır değil mi? Dolayısıyla çok güzel, şahane bir soru. Cevabımız Kaşgarlı Mahmut arkadaşlarım, Denizli.
Evet, aynı zamanda bir edebiyat sorusu bu değil mi? İşte alın size tarih edebiyat ilişkisi. Evet, yirmi sekiz gelsin bakalım. Öğrencilerin aşağıdakilerden hangisini cevap olarak vermesi beklenemez? Bakalım. Eren öğretmen tarih dersinde öğrencilerine Osmanlıların Balkanlarda uyguladığı iskan politikasının amaçlarını sormuş. İskan politikasının amaçları. Evet. A. Konar göçer Türkmenlerin yerleşik hayata geçmesini sağlamak. Kesinlikle. Bakın iskan siyaseti neydi? İskan, Balkanlarda fethedilen yerlere göçebe Türkmenlerin yerleştirilmesi. Yani kısaca yerleştirme politikasıydı değil mi? Orta Asya'dan gelenleri al, Balkanlarda fethettiğin yere yerleştir. Değil mi kısaca? Evet, o zaman A şıkkı doğru. B. Fetih hareketlerinde sürekliliği sağlamak. Kesinlikle fetihlerin kalıcı, yapıcı ve sürekli olmasını sağlamak iskan politikasının amaçları arasında yer alıyor. C. Toplumsal, ne diyor bakın, çok uluslu toplumsal yapıyı korumak. Arkadaşlar şimdi e, baktığımız zaman bu da doğru. Yani biz burada zaten çok uluslu yapıyı koruyoruz. Değil mi? Yani zaten burada huzuru sağlıyoruz. Değil mi? Bu da doğru. D'ye bakalım. Gayrimüslim halkın ayaklanma ihtimalini ortadan kaldırmak. Yanlış arkadaşlarım, bu iskan politikasının değil, istimalet politikasının amacıdır. İstimalet politikası ki Osmanlı'da hoşgörülü ve adaletli yönetim anlayışıdır. Yani gayrimüslimlere hoşgörülü yaklaşmış devlet, biz buna istimalet diyoruz. Değil mi? Şenlendirme diyoruz. Dolayısıyla D şıkkında iskan değil, istimalet politikası anlatılıyor. Lütfen dikkatlice çözün bu soruyu. E'ye bakalım. Fethedilen bölgelerin Türkleşmesini ve İslamlaşmasını sağlayarak egemenliği kalıcı hale getirmek. Evet, kesinlikle fetihlerin kalıcı ve yapıcı olmasını sağlamak İskan politikasının amaçları arasında yer alıyor. Doğru. Cevabımız Denizli. yirmi dokuz gelsin bakalım değerli arkadaşlarım. Bu durum Türk İnkılabı'nın aşağıdaki özelliklerinden hangisine sahip olduğuna kanıt olarak gösterilebilir? Bakın arkadaşlarım, zaten son cümlede yazıyor. Bazı harfleri atmışız, bazı harfleri eklemişiz ve Latin kökenli Türk alfabesini oluşturmuşuz. Bu alfabe yeni Türk alfabesidir. yirmi dokuz harften oluşuyor. Yani açıkça vurgulamıyor mu Türklüğü, Türkçeyi? Doğru mu? Dolayısıyla bu alfabemizin milli olduğunu, milliyetçi olduğunu gösteriyor. Laik değil, teokratik saçma, gelenekçi saçma, insancıl değil. Cevap milliyetçi, yani ulusçu. Bursa olacak. Evet, burada bu inkılabın ulusçu nitelikte olduğunu kanıtlar diyoruz. Evet, yirmi dokuz Bursa. otuz gelsin bakalım. Bakın yine çokça çıkan bir eşleştirme sorusu. Hep A Y T sınavlarında böyle eşleştirme soruları çıkıyor arkadaşlarım. Emin olun K P S S'de de bu tarz sorulardan en az iki üç tane gelecektir.
Yukarıdaki anlaşmalardan hangisi karşısında verilen açıklamayı içermez? Bakalım. bir. Ferhat Paşa, Doğu dengeni sınırlara ulaştık. Doğru. Zitvatoruk, Osmanlı Devleti ile Avusturya protokolde eşit mi oldu? Doğru. Hatırlayın, Osmanlı Padişahı Avusturya Arşidükü'ne eşitti ve üstünlüğümüzü kaybetmiştik. Doğru. Kasriş'in anlaşması ile Osmanlılar ile Safeviler arasında sınır mı kabul ediliyor Zagros Dağları? Doğru. Bucaş ile Ukrayna'nın Lehistan tarafından Osmanlı Devleti'ne bırakılması ve Batı dengenin sınırlar doğru mu? Doğru. Karlofça ne diyor? Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunun Osmanlı Devleti tarafından kabul edilmesi. Yanlış. Arkadaşlar bu Karlofça değil. Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunun kabul edilmesi Yaş Anlaşması'yladır. Ve bu anlaşmayla gerileme dönemi bitmiş, dağılma dönemi başlamıştır değil mi? Dolayısıyla cevabımız beş. Yani Edirne olacak. Bu ifade yanlış. otuz bir gelsin bakalım değerli arkadaşlarım. Öğrencilerin aşağıdakilerden hangisini cevap olarak vermesi beklenir? Bakın, Şahin öğretmen tarih dersinde öğrencilerine Büyük Millet Meclisi'nin varlığını sürdürebilmek ve otoritesini sağlayabilmek için meclisin açılmasından altı gün sonra kabul ettiği kanunu sormuştur. Yani yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz yirmi. Arkadaşlar T B M M'nin otoritesini korumak için, varlığını sürdürebilmek için çıkardığı kanun Hıyanet-i Vataniye Kanunu'dur değil mi? Bakın Teşkilat-ı Esasiye bin dokuz yüz yirmi bir, Başkomutanlık bin dokuz yüz yirmi bir, Takrir-i Sükun bin dokuz yüz yirmi beş, yani Nisab-ı Müzakere de bin dokuz yüz yirmili yıllarda çıkıyor ama o T B M M'nin çalışma esaslarını belirtiyor. Çalışma esasları, onun varlığını korumakla ya da otoriteyi sağlamakla alakası yok. Çalışma esaslarını belirtiyor Nisab-ı Müzakere Kanunu. Evet. Dolayısıyla burada söz edilen kanun Hıyaneti Vataniye Kanunu'dur. Bu kanunla T B M M'ye isyan eden isyancılar yargılanmış, İstiklal Mahkemelerinde cezalandırılmıştır değil mi? Cevap Ceyhan. Evet. otuz iki gelsin bakalım değerli gençler. Yine çok güzel sağlam bir bilgi sorusu daha. Hangisi diyor Asya Hun Devleti'nin özelliklerinden biri değildir? A. Sasanilere karşı Bizans ile ittifak yapmışlardır. Dakika bir gol bir. Arkadaşlar Sasaniler Orta Çağ'da kurulan bir İran devletidir. Dolayısıyla Sasanilerle Sasanilere karşı Bizans ile ittifak yapanlar Asya Hun Devleti değil, birinci Göktürk Devleti'dir değil mi? Hatırlayın İstemi Yabgu, Mukan Kağan'ın amcası değil mi? Dolayısıyla burada söz edilen devlet Asya Hun Devleti değil, Göktürklerdir. Birinci Göktürk. Bu ifade Asya Hun Devleti için yanlıştır. Cevap Adana. Devletin merkezi Ötüken mi? Elbette Ötüken. Kutsal başkentimiz. Dağınık halde yaşayan Türkleri bir bayrak altında mı topladı? Evet. İlk teşkilatlı Türk devletidir bu arada. Orta Asya'da kurulan ilk Türk devleti mi? Kesinlikle. En parlak dönemini Metehan döneminde mi yaşadı? Kesinlikle. Cevabımız Adana olacak arkadaşlarım. Olay budur. Evet. otuz üç gelsin bakalım.
Bakın arkadaşlar, bu anlaşmadan bu sene ben soru bekliyorum. Bu anlaşma çok kritik bir anlaşma. Lütfen dikkat edin. Birçok denemede bu soru geliyor. Dikkat diyelim. Bu anlaşmaya çıkar diyelim. Not alın lütfen. Hangisi bin sekiz yüz otuz sekiz Baltalimanı Anlaşması'nın bir sonucudur? Bakın bu anlaşmayla biliyorsunuz iç gümrük vergileri yüzde on ikiye çıkarılırken İngilizlerden alınan dış gümrük vergileri yüzde beşe düşürülmüş. Bu da Müslüman tüccarların yabancılar karşısında rekabet edememesine ve kepenk kapatmasına neden olmuştur. Değil mi? Ve bu anlaşmayla Osmanlı Devleti'nin ticaret gelirlerinin büyük bir kısmı İngiltere'nin ve Avrupa ülkelerinin eline geçmiştir. Yani adeta yarı sömürge haline geldik ya. Değil mi? Vahim bir olay. Dolayısıyla cevabımız size gülümsüyor Bursa arkadaşlarım. Osmanlı pazarlarının büyük oranda yabancıların denetimine geçmesi. Yani bizim esnafımız ne yapsın? Bizim tüccarımız ne yapsın? Yani yüz liralık mal satıyor, on iki lirayı vergi olarak veriyor. Ama İngiliz yüz liralık mal satıyor, beş lira vergi veriyor. Bedava ya, böyle bir şey olabilir mi? Değil mi? Devletimizin ekonomisini mahveden bir anlaşma Baltalimanı Ticaret Antlaşması diyelim. Evet, otuz dördüncü ve son sorumuz gelsin S O S bir için. Aşağıdakilerden hangisi yirmi Temmuz bin dokuz yüz otuz altıda imzalanan Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile ilgili değildir? Boğazlar Komisyonu kaldırılmış ve biliyorsunuz Boğazların yönetimi Türkiye'ye bırakılmıştır. Doğru. Boğazların savunması Türkiye'ye bırakılmış biliyorsunuz. Boğazlarda asker ve donanma bulundurma hakkı Türkiye'ye verilecektir. Savaş gemilerinin geçişi için bazı sınırlamalar getirmiştir. Doğru. İstanbul'un itilaf devletleri tarafından boşaltılması. Arkadaşlar bu Montreux ile ilgili değil ki. Bu bin dokuz yüz yirmi iki yılında yapılan Mudanya Ateşkes Anlaşması ile ilgilidir. Ve biliyorsunuz Mudanya Ateşkesi ile İstanbul ve Boğazlar tek kurşun atmadan geri alınmıştır. Böylelikle İstanbul hükümeti yani Osmanlı Devleti hukuken sona ermiştir. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Yabancı ticaret gemilerinin boğazlardan geçişinin serbest bırakılması. Doğru. Ticaret gemilerinin geçişi serbesttir. Evet, cevabımız kesinlikle Denizli. Şahane sorulardı arkadaşlar. Öncelikle hemen belirteyim bunu. Hadi bakalım şimdi de S O S iki denememiz gelsin. Özellikle sözelci arkadaşlarım bunu dikkatle çözsün. Onlar için zaten. Evet. S O S ikinin birinci sorusu gelsin değerli arkadaşlarım. Bu durumun Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisine neden olduğu savunulabilir? Bakalım. Osmanlı Devleti'nde Karlofça Antlaşması devletin kötüye giden işlerini düzeltmenin yolunun klasik düzeni tesis etmekle mümkün olacağı şeklindeki düşüncenin yıkılmasına yol açmıştır. Yani artık arkadaşlar bükemediğimiz eli öpeceğiz. Batı'nın üstünlüğünü kabul edeceğiz ve Avrupa'yı tarzda, batılı tarzda ıslahatlar yapmaya başlayacağız. İlk kez ne zaman? Lale Devri'nde. Hangi olayla? bin yedi yüz on sekiz Pasarofça Anlaşması ile değil mi? Dolayısıyla cevabımızın Adana olduğu aşikar değil mi? Avrupa ilham alınarak ıslahatların yapılmaya çalışılmasına diyeceğiz arkadaşlarım. Güzel bir soruydu. Evet, bir Adana diyelim. İki gelsin bakalım.
Evet. Reform hareketleri sonucunda Hristiyanlığın devlet ve toplum hayatındaki etkisinin azalmasıyla aşağıdaki kavramlardan hangisi ortaya çıkmıştır? Bakın arkadaşlar, Hristiyanlığın, kilisenin, skolastik düşüncenin çökmesi sonucu Avrupa seküler hale gelmiştir. Yani dünyevi, artık devletler dinle, skolastik düşünceyle değil, akılla, bilimle, mantıkla yönetilmeye başlayacaklardır. Cevabımız Edirne. Sekülerizm olacaktır. Merkantalizm biliyorsunuz. Ne kadar çok madenin varsa o kadar çok zenginsin anlayışıdır. Reformdan sonra ortaya çıkıyor. Sömürgecilikle ilgili bir şey değil. E, sosyalizm biliyorsunuz yine arkadaşlar insancıl olarak toplumsal eşitliği savunuyor. Değil. Rasyonalizm akılcılık demek. Doğru bilginin kaynağı akıldır derler rasyonalistler. Hümanizm de insancıl olma, insan sevgisi demektir. Alakasız. Cevabımız Edirne, sekülerizm olacaktı. Üçüncü soruya geçelim hemen. Sasaniler ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Bakın az önce de ifade ettim. Sasaniler Orta Çağ'da İran'da kurulan bir Fars devletidir. Evet. bir. Kafkasya, Mezopotamya ve İran'a hükmetmişlerdir. Doğru. iki. Ribat denilen ilk kervansarayları yapmışlardır diyor. Yanlış. Ribat denilen kervansarayları ilk kez yapanlar bir Türk İslam devleti olan Karahanlılardır. Bakın burada da bir bilgi verelim size. Ribatlar başlangıçta karakol olarak kuruluyor. Daha sonra tüccarların konaklama yerine dönüştürülüyordu. Ticaretin varlığına kanıttır dedik. Üç gün yiyip içmek bedavaydı. Bu yanlış. Bunu alamayız. Üçe bakalım. Hazreti Ömer döneminde yapılan Nihavend Savaşı'nda yenilmişler ve altı yüz elli bir yılında yıkılmışlardır. Doğru. Arkadaşlar Hazreti Ömer Nihavend Savaşı'yla İran'ı fethetmiş ve Sasaniler Devleti'ne son vermiştir. Dolayısıyla doğru olanları sorduğu için cevabımız bir ve üçtür. Yani Denizli arkadaşlarım. Evet. Dördüncü soruya geçelim değerli arkadaşlar. Bakın tarih biliminde bu bilgiye ulaşılmasında bilimlerin hangilerinden yararlandığı savunulabilir. Bakın çok güzel bir A Y T sorusu. Bu tarz sorular birçok kez çıktı arkadaşlarım üniversite sınavlarında. Haberiniz olsun. Bakalım. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Hititlerin Türk ırkına mensup oldukları tezi savunulmuştur. Hititlerden kalan yazılı belgeler üzerinde yapılan etimolojik araştırmalar neticesinde Hititlerin Türklerle yakından uzaktan hiçbir ilgisinin olmadığı, aksine Hititlerin de diğer Avrupa milletleri gibi Hint Avrupa kökenli kavimlerden olduğu anlaşılmıştır. Bakın adamların eserlerine bakarak bu bilgilere ulaşmışız değil mi? Dolayısıyla bu eserler yazılıdır. Paleografya var. Peki bu eserlerde bu yazının, bu dilin özelliklerine de bakmış mıyızdır? Bakmışızdır. E, filolojide dil bilimi, paleografya eski yazı bilimi, bunları alalım. Ama nümizmatik para bilimidir. E, burada paradan bahsetmemiş. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olacak. Çok güzel bir soruydu. Cevap Denizli. Evet. Beşinci soruya geçelim hemen.
Türkiye İktisat Kongresi yeni Türk Devleti'nin izleyeceği ekonomik program ve kalkınma hedeflerini belirlemek amacıyla bin dokuz yüz yirmi üç yılında toplanmıştır. Biliyorsunuz on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç yılında Türkiye İktisat Kongresi İzmir'de toplanıyor ve bin yüz otuz beş tane delege katılıyor buraya. E burada da zaten İktisat Kongresi aşağıdaki şehirlerin hangisinde toplanmıştır diyor. Açıklamış olduk. Unutmayın. İster Türkiye İktisat Kongresi deyin, isterseniz de İzmir İktisat Kongresi toplayın. Niye? Çünkü bu kongre İzmir'de toplanmıştır. Diğer adı da zaten İzmir İktisat Kongresi'dir arkadaşlar. Unutmayalım. Evet. Altıncı soruya geçelim. Yine bakın çok güzel bir soru. Bu sene de bekliyoruz. Uygurlardan her sene A Y T'de soru gelebiliyor. Ö S Y M'nin çok sevdiği bir devlet arkadaşlarım. Haberiniz olsun. Uygurlara iyi çalışın. Aşağıdakilerden hangisi Uygur Devleti'nde Bögü Kağan dönemi gelişmelerinden biridir? Yani zaten Bögü Kağan'ın yaptığı en önemli olay Çin'e sefer düzenlemesi, Çin'den dört tane Maniheist rahibi getirmesi ve Maniheizm dinine devletin ve milletin resmen girmesi. Yani Uygurların ilk defa gök tanrı dini dışında başka bir dine girmesi. Bögü Kağan ülkeye Maniheizm dinini getirerek resmi din haline getirmiştir. Dolayısıyla cevap size gülümsüyor. Cevabımız Ceyhan. Bakın böyle tane tane soruları açıklayarak gidiyorum ki hem konu anlatalım hem de sorularımızı çözelim arkadaşlarım. Umarım size çok fayda sağlar. Beni dikkatlice dinleyin lütfen. yedi gelsin bakalım. Bakın yine çok zorlayıcı bir soru daha arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisi Sivas Kongresi'nde alınan kararlardan biri değildir? Yani burada Sivas Kongresi'ni iyi bilmemiz lazım. A. Ülkedeki bütün milli cemiyetlerin Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmesi. Kesinlikle milli mücadeleyi tek elden yönetmek için bütün cemiyetleri A R M H C olarak birleştiriyoruz. Yani Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti olarak birleştiriyoruz. B'ye bakalım. Batı Anadolu Kuvayi Milliye Birlikleri Komutanlığı'na Ali Fuat Paşa atanmıştır. Kesinlikle çok çıkıyor bu madde, dikkat. Böylelikle temsil heyeti ilk kez yürütme yetkisini kullanıyor. Yani hükümet yetkisini kullanıyor değil mi? C'ye bakalım. Ulusal direnişin sesini duyuracak olan İrade-i Milli adında bir gazete çıkarılmıştır diyor. Kesinlikle milli mücadelemizin ilk gazetesidir. Amaç milli mücadeledeki gelişmeleri halka an be an naklen duyurmaktır. Hatta bu gazeteye Atatürk benim gazetem diyor ve kendisi de bu gazetede yazılar yazıyor. Bakalım. D. Erzurum Kongresi'nde oluşturulan temsil heyetinin bütün ülkeyi temsil eder hale gelmesi. Kesinlikle Erzurum Kongresi'nde bölgesel olarak kurulan temsil heyeti Sivas Kongresi ile ulusal hale geldi. Bütün yurdu temsil eder hale geldi arkadaşlar. Bu da doğru. E'ye bakalım. Kuvayi Milliye Birliklerinin kaldırılarak yerine düzenli orduların kurulması. Yanlış. Bu birinci İnönü Savaşı'nın öncesinde olan bir olay arkadaşlarım. Değil mi? Dolayısıyla bu ifade Sivas Kongresi ile ilgili değil. Bu bin dokuz yüz yirmi bir yılında yapılan bir olay. Sivas Kongresi ise dört Eylül bin dokuz yüz on dokuz'dur. Bakın arada zaten iki yıllık bir zaman farkı var. Cevabımız Edirne. Evet. sekiz gelsin bakalım değerli gençler.
Milli mücadele döneminde bir İngiliz tarihçinin yenilmiş, parçalanmış bir ulusun bu harabe içinden ayağa kalkması ve dünyanın en büyük ulusları ile tam eşit şartlar içinde karşı karşıya gelmesi ve büyük savaşın bu galiplerini dize getirerek her istediğini kabul ettirmesi şaşılacak şeydir diyerek tanımladığı anlaşma hangisidir? Tabii ki de bu anlaşma Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinde imzaladığı en şerefli anlaşmalardan biri olan Lozan Barış Antlaşması'ndan başka bir şey değildir arkadaşlarım. Cevabımız Bursa. Lozan'da otuz iki dünya devletine Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak kendimizi resmen kabul ettireceğiz. Cevap Bursa arkadaşlarım. Evet. dokuz gelsin bakalım. Bakın burada üç tane bilgi vermiş. Namık öğretmenin hakkında bilgi verdiği padişah hangisidir? Alın size bir A Y T sorusu. Nokta atış bilgi sorusu. Kanunname-i Âl-i Osman'ı çıkaran Divan-ı Hümayun'a Vezir-i Azamlığın getirilmesi, müsaaderenin gelenek haline gelmesi kimin dönemindedir arkadaşlarım? Zaten şu Kanunname-i Âl-i Osman kardeş katli yasasıdır. Ve bu olaylar, bu üç olayın, bu üç özelliğin tamamı Fatih Sultan Mehmet dönemine ait bir olaydır. Dolayısıyla cevabımız ikinci Mehmet. Fatih Sultan Mehmet kim? İkinci Mehmet'tir değil mi? Birinci Mehmet kim? Çelebi Mehmet'tir. Osmanlı'nın ikinci kurucusudur değil mi? Bu ek bilgileri de lütfen not alın. Önemli bilgiler çünkü. on gelsin bakalım. Ertan, Fransızların Mısır işgali karşısında diğer Avrupa devletler kendi menfaatleri için Osmanlı Devleti'ni desteklemişlerdir demiştir. Merve'nin bu devletlerin, Merve de bu devletlerin Almanya, İngiltere, Rusya olduğunu söylemiştir. Merve yukarıdaki devletlerden hangilerini söyleseydi Ertan'a doğru bilgi vermiş olurdu. Fransa'nın Mısır işgali sonrası çıkarları gereği İngiltere ve Rusya Osmanlı'nın yardımına koşmuştur. Ama Almanya bin yedi yüz doksan sekiz değil mi? Fransa'nın Mısır işgali. İyi de bin yedi yüz doksan sekiz yılında Almanya yoktu ki. Almanya bin sekiz yüz yetmiş bir yılında kurulacak Sedan Savaşı'yla. Dolayısıyla cevabımız iki ve üç arkadaşlarım, çok güzel bir soruydu yine. Düşündürücü bir soru. Cevap Edirne. Evet, son sorumuz gelsin Sos ikinin, hadi bakalım. Bu bilgiler NATO ile ilgili durumlarından hangilerinin göstergesi olabilir? NATO'nun amacı ilk genel sekreteri Lord Ismay tarafından Avrupa'nın savunmasında A B D'yi içeride, S S C B'yi dışarıda, Almanya'yı ise aşağıda tutmak olarak belirlemiştir. Bu bilgiler NATO ile ilgili olarak bakalım. Askeri işbirliği amacıyla kurulmuştur. Tamam, doğru. Gerçekten de askeri bir teşkilat. Avrupa'nın savunması diyor çünkü, değil mi? S S C B'ye karşı, e bakın A B D'yi içeride bırakırken S S C B'yi dışarıda bırakıyormuş. Yani dahil etmiyor, onu almıyor. Doğru. Sadece demokratik devletler açık oldu. Bu da doğru. Niye? Almanya'yı aşağıda tutuyor. Çünkü biliyorsunuz Doğu Almanya'da komünist rejim var, dikta rejim var değil mi? Batı Almanya demokratik, Doğu Almanya komünisttir. Bu da doğru arkadaşlarım. Cevap bir, iki ve üçtür. Yani Edirne'dir. Evet. Böylelikle Paraf yayınlarının A Y T denemesinin sonuna geldik.
Geleneği bozmayalım. Kısa cevaplı sorular hazırladık. Lütfen bunları da çözün. Yorumlarda belirtin arkadaşlarım. Kaçta kaç yaptığınızı çok merak ederim. Lütfen yorumlarda belirtirseniz size çok müteşekkir kalacağım. Evet. Birinci sorumuz. Laik Cumhuriyet'te çıkan ilk isyan hangisidir? İkinci sorumuz. Osmanlı'da çıkan ilk Yeniçeri isyanı hangisidir? Böylelikle arkadaşlarım bugünkü denemelerimizin de sonuna geldik. Denemelerimiz, Türkiye geneli denemelerimiz, A Y T full tekrar videolarımız kaldığı yerden devam edecek. Her daim sizinleyim inşallah arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.